Şimdik. Hazır mıyık?
Hazırım.
Karnımız aç mı?
Çok açım.
O zaman azıcık karnımızı doyuralım.
Ne? <laughs> Allah'ım ne olur kötü bir şey. Burki.
Ne?
Gerçekten midem boş şu an.
Burak ne olur bunu çek, Burak ne olur bunu çek dedin. Ve sonunda bir yemek tepkisinde yer alıyorsun.
Güzel.
Bugün abi çok güzel bir yemek tepkisi bölümümüz var.
Oley.
Farklı ülkelerin hapishane yemeklerini yiyeceksin.
Hapishane yemekleri mi?
Evet. Farklı ülkelerin hapishane yemeklerini deneyeceğiz.
Aa, oha çok iyi.
Evet.
O yemeği nereden buldun yani?
Onu düşün işte artık. Kim bilir nereden bulduk?
Ay ey, nerede, Amazon'dan falan almadın inşallah.
Ne?
Koronadan öleceğiz ya.
Hayır. Amazon'la ne alakası var?
Nereden aldın?
AliExpress'ten aldım hepsini. <laughs> Şaka yaptım.
Burki ciddiyim şu an.
Şaka biz yaptık. Bu bölümde abi, bu bölüme uygun olarak ekibimizde hapise düşmeye en yakın kişileri çağırdım. Ekibimizde hapse düşmeye en yakın kişileri çağırdım.
Lezizdi. Güzel, güzel espri.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Batuhan öncelikle ilk aklıma gelen kişi Batuhan oldu benim.
Ben suçlu.
Birinci ülkemiz Japonya.
Ay Japonya böcek möcek gelecek ya.
Dışarıda iğrenç yiyorlar, hapishanede ne yiyorlar acaba?
Göreceksin şimdi.
Hadi bakalım.
Getiriyoruz Japon hapishanesi yemeklerini.
Lezzetli mi Burak?
Uptıs çıktıs, uptıs çıktıs, uptıs.
Oha bayağı şey.
Bu ne lan? Balık zaten yiyemiyorum ben biliyorsun. Üzgünüm.
Evet efendim.
Aa balık lan.
Buyurun efendim.
Olur. Bu ne abi, pilavı biraz çok <laughs> koysaydın ya.
Olur. Şimdi abi normalde önündeki balık var ya, o Pasifik Okyanusu'nda yer alan makerel pike balığı imiş.
Annem çok lezzetli. Güzel abi.
Ama biz tabii onu bulamadığımız için levrek.
İstavrit falan. <laughs>
<laughs> Levrek kullandık.
Oh.
Ne yapalım oğlum? Makerel pike balığı mı bulacağım ben şimdi yani açıkçası.
Doğru, haklısın abi.
Bunun yanında miso çorbamız var. Miso çorbası abi.
Miso çorbası ne abi?
İçerisinde deniz yosunu, soya ezmesi ve taze soğan var. Pilavımız var ve daikon salatamız var. Bu salatanın içerisinde Japon turbu, havuç, salatalık ve soya sosu.
Eminim bu Japon turbudur. <laughs> Buna çok eminim şu an.
Bir ye de acısını görsen o turbu.
Yosunu yemeyeyim.
Ya bir tadına bak ya.
Aram iyi değil.
Ama abi bir tadına bak.
Alerji yapıyor, sivilce çıkıyor.
Ha öyle mi? Tamam.
Şaka yapıyorum lan, öyle bir şey olur mu?
Tamam. Ha.
Toprak kokuyor.
Aynen.
Güzel be.
Miso yani yosun olduğu için çok sevmediğim bir çorba.
Aa, çok güzel.
Beğendin mi?
Evet.
Kara lahanayı andırıyor. Ben çok beğenmedim mesela. Bence mercimek çorbası bundan çok daha güzel mesela.
Ezogelin.
Mesela.
Güzel.
<laughs> Bıraktı.
<laughs>
Güzel deyip diğerlerine geçiyor.
Pilav. <laughs> Bu ne lan? Sıfır tuz, sıfır yağ. Hakikaten çok kötü ya. Ciddi çok kötü yani.
Sadece suda haşlanmış pilav. Ne tuz konmuş, ne tereyağı var. Biz o zaman bunlara kendi özel yaptığımız pilavları bilmem neleri göstersek akıllarını kaybederler lan.
Buna ne demiştin?
O pilav.
Tuzsuz ama.
Japon pilavı. Evet.
Japon pilavı.
Evet.
Baldo pirinç lan bu.
Ben bunu yiyeceğim bu arada. <laughs> Evet.
Hepsini mi? Neden?
Açım abi. <laughs>
Yani genellikle pilav zaten uzak doğuda çok tercih edilen bir şey. Ama bence acayip kaliteli bir hapishane yemeği.
Değil mi?
Bakalım. Bayağı soğan gibi acı.
Abi daikon salatasının içinde Japon turbu, havuç, salatalık ve soya sosu. Yok şeymiş.
<clears throat> Çok acı.
Oğlum sakin ol.
<clears throat> Çok acı lan.
Değil abi değil.
Boğazına yapıştı acısı Burak.
Oğlum çok acı lan bu.
Evet biraz.
Ha, niye söylemedin?
Ama nereden şey söyleyeyim? Acı, biraz acı.
Biraz mı? Oh. Çok acı.
Heh, şaftın kayacak şimdi. <gasps> Bırak su ver. Bırak su ver.
Peçete ver. Ne acı gerçekten?
Japon turbu diyoruz 10 saattir sana ya. Bu yemek dörtlüsü abi, bu menü. Bir hapishane yemeği olarak nasıl sence? Balık işte.
Balık çok lezzetli bu arada.
Tamam, afiyet olsun.
Annen muhteşem kızartmış. Sen bu kadını hak etmiyorsun.
Allah Allah.
Bence hapishane için bu kadar kaliteli yemek fazla.
Bana bıraksan yerim ben bunu.
Güzel. Yani kaliteli bir hapishane yemeği diyorsun yani.
Vallahi Japonya'da mahkum olmak varmış ya.
<laughs> Güzel mi?
Şahane. Çok iyi ya. Hapise düşesim geldi.
O kadar mı diyorsun?
Ama Japonya'da.
Arkadaşlar buradan bir bilet Japonya'ya uçun, tamam mı? Ondan sonra bir ana bacı birbirine küfür edin. Japonca öğrenip, evet.
Ana bacı. Aynen. Japonca anne ne demek?
Ondan sonra hapse girin yaşayın valla. Hı?
Zottorago. Öyle yapacaksın. Peki Anıl, bu Japon hapishane yemeklerine 10 üzerinden kaç veriyorsun? Menü olarak.
6-7 rahat alır yani.
Vallahi bir dokuzu var bunun. Güzel gayet.
10 üzerinden 8. Pilavdan kırdım.
Bir 7 veririm yani.
7 puan verdik. Beğendik yani bunu.
Evet.
3 verdim. Ben hapishaneye düşsem orada 30 kilo falan olurum.
Hiç sevmedim. Tamam. İkinci efendim ülkemize geçiyoruz.
Ağzım yandı.
İkinci ülkemiz Birleşik Arap Emirlikleri.
Eyvah.
Allah tavuk mavuk gelecek şimdi buraya. Soslu böyle.
Aynen.
Oo. O da iyidir.
Birleşik Arap Emirlikleri'nde
Kebap mı geliyor? Hadi bakalım.
dur. Hemen sen bilme.
Yoksa bıldırcın hurmalar mı?
Salak.
Ha? Gel buraya fıstık. Abi ben Birleşik Arap Emirlikleri'nde çok umutluyum.
Hindistan'la karıştırmış olmayasın.
Hayır.
Ne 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 ne. Ay! Dedim tavuk o gelir diye.
Safranlı pilav var.
Köri ve zerdeçaldan yapılmış pilav.
Oha! Müthiş. Patates.
Körili patatesimiz var.
Körili patates.
Aynen.
Güzel. Meyvesi de var. Salatası da var. Müthiş.
Aynen öyle.
Bak bunu severim.
Ne o?
Bu çok leziz duruyor. Bu da bir ayı. Allah utandırmasın, elimle mi yiyeceğim ben bunu?
Evet.
Bunu elimle yemem.
Neyle yiyeceğim ben bunu?
Şimdi Yaren.
<laughs> Hayır ya.
Abi Birleşik Arap Emirlikleri'nde hapishanelerde yemekler sırasında çatal, bıçak, kaşık yasak.
Ha, birbirlerine sok.
O yüzden elle yiyorlar her şeyi.
Ama zaten Arapların olayı o.
Hiç eldiven yok mu?
Yok. Ne alaka abi?
Oğlum pilavdan insanların gözünün önün...
Adeta bir Arap gibi düşün kendini. Arapça bir şey söyle.
Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Salak.
<laughs> Şu
Sübhaneke okumaya başlıyormuşum.
Hasan Arapça.
<laughs>
Ben gözlerimle gördüm. Şöyle. Şöyle yapıyorlar. <laughs> Sonra da birazcık da tavuk alıyorlar abi.
Ne yapıyorsun lan? Harbi mi?
Ha. Ha. Böyle yiyorlar.
Abi çok zor bir şeyle yemek ya.
Niye lan?
Kötü değilmiş.
Ben tavuğu kaşık olarak kullanıyorum.
Hayır elini ye şunu ya.
Hayır ya.
Yesene. Aa bayağı da aldın ha. 3,5 parçayı da.
<laughs> Genelde hep böyle yiyorum.
Bunu böyle alıyorsun. Bu kaşığa gerek yok. Ha.
Götürdük.
Evet.
Oh.
Güzel. Bunlar çok güzel.
Bunlar da abi yediğin şeyler şu anda bir tane tabii normal tavuğumuz var. Bir tane pilavımız var ama normal bir pilav değil. Köri ve zerdeçaldan yapılan bir pilav.
Japonların pilavına göre bu 1000 basar. Bayağı iyi biliyor musun? Japonlar bok yesin.
Bir de patatesten deniyor şimdi Yaren.
Onu da elimle yiyorum.
Aldı, alamadı derken düştü, kaldırmaya çalıştı, aldı ve güm.
Alamadım. Ben bu bölümü çok sevdim ya.
<laughs> Ya bir de aç gelince tabii.
<laughs> Bu bölümü sonsuza kadar çekebilirim.
Alıştım farkındaysan konsepte. Elle yemek gerçekten çok çirkin bir şey. Hem pis hissediyorsun hem bunun sonra yıkaması falan var gibi düşünüyorsun. Zor bir şey abi yani bu.
Bu elim kayıyor. Aa, bu salata mı?
Bunu da beğendik. Salata değil mi?
Yani zeytinyağlı falan mı? Karnın acıktı geliyorsun ha?
Nasıl?
Güzel. Bu hapishane yemeği falan değil ben sana söyleyeyim. Benim evimde bu kadar güzel yemek çıkmıyor.
Hocam yani proteinim var, karbonhidratım var, bakliyatım var.
Marulumuz var bir tane.
Bu biraz eşantiyon gibi. Michelin yıldızlı restoranlarda böyle bir tane bir şey koyarlar tabağa ya. Ama odur yemek. Bu da onun gibi bir şey olmuş yani.
Doyulmaz. Aynen. 10 üzerinden Birleşik Arap Emirlikleri'nin hapishane yemeklerini döktün önüne, döktün önüne, döktün önüne hayvan.
Aa, aa. Bu abi nasıl...
Zaten hepsini yeme, daha çok gelecek, dur. Birleşik Arap Emirlikleri hapishane yemeklerine kaç veriyoruz?
Abi 8 verirdim çünkü ağız tadım yani onlara çok uyamıyorum. Çok kullanıyorlar bu şeyi, köriyi.
Bence çok iyi. 10 üzerinden 7 veriyorum.
6.
6 Ha.
5 be. 5 abartmayayım.
8.
Kaliteli yani.
Hapishane için 8.
Aha.
Normal sokakta 8 değil tabii ki de.
Şimdi çok iyi bir yemeği önüme çıkardın diye düşünüyorum.
Hala yiyor ya. <laughs> Oğlum cevap versene soruma. <laughs> Allah Allah.
7.
Tamam. Hepsini yine yemeyelim. Daha hala bir sürü... Vay hayvan ya. Sen marul da yemiş.
Yok.
Mandalinayı kenara ayırıyor. <laughs> Sonra yerim diye eve mi götürecek, ne yapacak?
Next. Ya mandalina kalsın. <laughs> Onu ben yerim.
Sıradaki yiyeceğimiz Amerika Birleşik Devletleri'nin Alabama eyaleti.
Of. Alabama bir de.
Evet.
Ay.
Ne oldu?
Ya abi Kentucky yakın ya. Herhalde bir Kentucky Fried Chicken tarzı bir şey mi gelir? Yalnız Alabama... Ah, bir tabak sadece. <laughs> Of.
Hemen çok boktan be. Gerçi nimete böyle denmez ama.
Bu arada porsiyonu gerçekten bu şekilde.
Doyurmaz ki.
Doyurmaz. Evet.
Bu ne lan? Bu ne oğlum? Bu Arap Emirlikleri'nin ben canını yiyeyim.
Oğlum bununla var ya ben doymam, sizi düşünemiyorum. Hapishanedeki abileri hiç düşünemiyorum.
Bu kahvaltısı ama. Sen akşam yemeğini vermedin.
Yemek bu yemek. Hepsi yemek abi.
Şaka yapıyorsun.
Sosislimiz var ve kuru fasulyemiz var.
Oha, bu biraz acımasız.
Soğanlarımız karamelize mi oldu?
Özel olarak hazırlandı.
Teşekkür ederim. Güzel, eyvallah. O zaman yiyorum.
Buyurun efendim.
Evet.
Abi bu hayvan eti değil mi?
<laughs> Ya. Evet abi, ne getireceğim ya? Allah Allah.
Oğlum, oğlum bu kaç liralık sosis lan?
Bundan çok yemek tırstırıyor beni. Oğlum annen çok lezzetli yemek yapıyor be. Vallahi bak ben inanmıyorum hapishanedekinin bu kadar lezzetli olabileceğine.
<laughs> Salak.
Zerre inanmıyorum.
Oh çok hoşuma gidiyor şu an.
Salak ya, Allah Allah.
<laughs> Ben şu an çok mutluyum.
Böyle saçma şey mi olur arkadaşım? Mesela senin önüne normal bir öğünde annen getirdi.
Yemem ya. Kuru fasulye sosis ne alaka abi?
Kötü değil. Yani şeyden 100 kat daha iyi. Japon hapishanesinden daha iyi.
Peki üçlü olarak nasıllar abi? Ekmek değil mi?
Çok alakasızlar.
Ekmek sosisli ve kuru fasulye.
Yani şimdi çok özür dilerim. Bir dakika. Kuru fasulye sosis ne alaka? Yani hangi kafayla yaptım bunu?
Bu diğerlerine göre daha kötü. Hem çeşit az hem yemek şeyi az. Az yani 3 sosis ne lan? Oğlum büyük şerefsizlik.
Yeme.
Doymazsın ki bunu. Ben bundan 3 tane falan yersem doyarım.
Değil mi?
Yok yok.
Ha, sen de açsın hadi.
Ye ye. Yok vallahi ye.
Evet.
Sen gidince zaten yiyeceğim ben şimdi ya.
<laughs>
10 üzerinden Amerika'nın hapishane yiyeceklerine kaç ver?
5.
5.
5 verdim.
6.
4. Bir doyurmaz, iki de yani doyursa bile sosis ne hocam?
Abi şimdi Sosis severim.
Abisi.
Kuru fasulye de severim. Ama çok yetersiz ya. 10 üzerinden 4 veriyorum.
10 üzerinden 4.
Bu ne abi? Bununla ben doymam.
5 bu ya.
5 dedim. Sonuncusuna geçiyoruz efendim. Sonuncusu. Güzel ülkemiz. Güzel vatanımız Türkiye'den.
Hayda.
Evet.
Hadi bakalım.
Silivri Açık Cezaevinde yenilen yiyecekleri sana şimdi getiriyorum.
İyi hadi bakalım.
Ne olabilir ki burada? Burada da kuru fasulye, pilav, kebap, Ayşe kadın fasulye, mantı, mercimek olabilir, Urfa, çiğ köfte.
Bedavaya yemek yedim ya. Vallahi. İyi yani.
Ama
Ha, güzel.
bu şekilde.
Bildiğimiz yemek.
Ha, normal. Belediye de bunu dağıtıyor zaten.
<laughs>
Abi canım Türkiye'm et vermişler ya.
Abi, etli patates, şehriyeli bulgur pilavı ve mercimek çorbası.
Perfect.
Güzel menü. Bir şey eksik ama ya.
Güzel mi? Tatlı tatlı.
Tatlı ya da yoğurt.
Ben hapishanedekinde bu kadar et oranı olduğuna inanmıyorum. Bak şu an burada 10 tane et, 5 tane patates varsa orada tam tersidir abi o.
Tam tersi. Evet.
Bu annenin bize kıyağı kardeşim.
Bence menü güzel. Kaliteli bir hapishane yemeği. Abi parça et veriyor ya.
Evet.
Amerikalı gibi kıyma vermiyor yani.
Buz gibi olmuş bu arada. Hani hapishane havasını yansıtsın diye herhalde.
Aynen, bilerek yaptık hep. Ve et.
Bunu aslında cezaevinden getirsen daha etkili olurdu.
Tamam, ben şimdi derim ki bunu Silivri cezaevinden getirdik.
Şaka yapıyorsun ya.
Tabii oğlum, izin aldık.
Hadi be.
Ha, şaka yaptım. Abi et.
Bütün konuştuklarımı silip bunu koyacaksın değil mi?
Evet.
<laughs>
Ay güzel yapmış gerçekten.
Ya ne oldu kız?
<laughs> Ay en sevdiğim bölüm bu olabilir ya. Gerçekten inanamıyorum.
Kızım sizi açta açıkta mı bırakıyorlar ya? Türkiye'de hapse girsen memnun kalır mısın bu yemekten?
Ben Türkiye'de hapse gelsem bu yemek birebir bu lezzetle önüme gelse ben oradan çıkmam.
Bu yemek çeşidinden.
Bu gayet güzel bir yemek. Ben bunu Japonya'da...
Sen sadece etleri yiyorsun fark ediyorum bak. <laughs> Orada patates falan da var. Hiç yemiyorsun yani.
Abi et pahalandı biliyor musun?
<laughs> Ya Allah Allah.
Güzel. Ama <clears throat> bence şeyi geçemedi Arap Emirliği'ni.
Evet abi, ülkemiz, vatanımız Türkiye'nin hapishane yemeklerine 10 üzerinden kaç verdik?
Abi hapishane yemeğimiz bile güzel ya. Bununla da niye övünüyorsak.
<laughs> Evet. Kaç verdik abi Türkiye?
Baba buna 10 üzerinden 10 veriyorum. 10 üzerinden 10 vermeyenin de ciğeri kurusun.
Abi bununla da Japonya ile aynı puanı veririm ya. Çünkü aynı standartlara sahip.
8. Güzel şimdi yalan yok.
Evet.
Canını yediğimin Türkiye'si.
Aynen.
Puanları değiştirmek istiyorum.
Hayır ya. Neyi değiştireceğiz?
Arap Emirliği'ni 8 yapacağım.
7 idi 8'e çıkardık onu. Tamam.
Türkiye'de ise 7'ye alıyorum.
7-7,5.
Peki bölümümüzün sonuna geldik Hüseyin.
Abi güzel bir bölümdü. Nereden aklına geldi bunlar?
Beğendin mi?
Ya Burak, her defasında şaşırtıyorsun bizi ya.
Çalışıyoruz abi. Çalışıyoruz biz de ya. Evet, bölümümüzün sonuna geldik. Nasıl bölümdü?
Harika. Bana böyle bölümlerle gel ya.
Müthiş bir bölümdü. Yavrum biz hep böyle bölümlerle ya.
Elma da getir de soyak da yiyek be.
Güzel bir yemek bölümüydü.
Aynen, farklı şeyler gördük.
Zorlamadı. Doyurdu.
Aynen. <laughs> Doyurdu diyor.
Midede bir delik açmadı. <laughs>
Çok güzel bölümdü abi.
Güzel bölümdü.
Süper. Gerçekten çok kaliteli bir bölümdü abi.
Evet, bitti bölümümüz. Teşekkür ediyoruz.
Gerçekten mi ya? Yok mu başka bir şey?
Abi yok. Doymadın mı lan? Ayı. 4 tane 20 çeşit yemek getirdim önüne.
Doydu. Hayır, ben zaten tok geldim buraya. Ayı mı?
Bitiriyoruz artık bölümümüzü. Anıl hala yiyor.
Yani yiyeceğim.
Hepsini yiyor.
Hepsini yiyeceğim.
Durmuyor. Bırakmıyor hiçbir şey.
Ben bu eti yemeden <laughs> bırakmam.
Ekmekle banıyor.
Çok iyi.
<laughs> O zaman bir bay bay de.
Çok iyi.
Ha dur ya, sohbet edeceğiz. Yemekten sonra sohbet edilir.
Kimle? Sen tabii girdin çıktın biliyorsun.
Tabii oğlum. Bize az et veriyorlardı. Ben gidip böbrek kesiyordum, onu yiyordum.
Çok pisleşti muhabbet değil. Pisleştin yani, ciddi ciddi pisleştin de yani.
Ne? Böbrek kesip yiyorduk abi, protein. <laughs>
Salak mıdır nedir ya? Hadi kapatıyoruz.
Hadi bay.
Bay bay.
Bitmedi mi? Buradan devam mı böyle? <laughs>
Görüşürüz. Her dilde bak bu bölümde yer alan bütün ülkelerin dillerinde hoşça kal diyeceksin. Türkçe,
Hoşça kal. <laughs> Bye bye.
Amerika,
See you later. Goodbye.
Japonca
Arıyor.
ve Birleşik Arap Emirlikleri.
Yallah.
Yallah.